Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir pilav tarifi vereceğim. Müceddere pilavı. Yani bulgur ve mercimek olan, temel malzemesi e, bulgur ve mercimek olan harika bir pilav tarifi gelecek. Birçok kişi bunu aslında e, mercimekli pilav diyor ama e, tabii ki mercimekli pilavla müceddere arasında birkaç tefek, birkaç tane ufak tefek e, farklılıklar var. Onları da tarifin içinde göreceksiniz. Hatta e, hiç unutmam, bir gün e, daha evvel günlerde, yani eskiden bir gün sosyal medya hesabımda bu tarifi yapıp paylaşmıştım. Ee, bir dostum, bir arkadaşım İdil isminde, çok da iyi bir dosttur. Buradan ona da selam olsun. Ee, bana şöyle yazmıştı altına. Ya bu bizim bildiğimiz e, mercimekli pilav diyor. Evet, ben yapınca müceddere oluyor, siz yapınca e, mercimekli pilav oluyor demiştim. Aslında tabii ki birkaç ufak tefek triği var. Şimdi o triklerle beraber bu nefis tarifi yapacağız. Ama tarife geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi hep birlikte yapalım. Şimdi ilk yapmamız gereken iş bu mercimeklerimizi yıkamak ve e, haşlamak. E, ama pişirmek değil, sadece bir haşlayacağız. E, diriliğini biraz öldüreceğiz. Ya da e, bunları sıcak suda da bir, bir süre bekletebilirsiniz. Ocağın altını açtım, mercimeklerimi haşlanmaya bıraktım. Ee, burada dikkat etmemiz gereken bunları pişirmek değil, haşlayacağız ve suyunu da çok fazla değil, e, mümkün olduğunca az bir suyla haşlamak en doğru işlem olacaktır. Dostlar, şimdi geldik e, mücedderenin en önemli olayına, soğanlara. E, şimdi iki adet soğan kullanacağım. Yalnız bir tanesini küçük küçük bizim e, yemeklik dediğimiz e, küp küp doğrayacağım. Diğerini e, piyazlık dediğimiz şekilde doğrayacağım. Soğan mücedderenin en önemli unsurlarından biridir. Şimdi bir tanesini pişerken bu küçük küçük doğradıklarımı pilavı yapılırken ekleyeceğim. Soğanın diğerini gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum. Yemeklik dediğimiz şekilde. Bunu pişerken ekleyeceğim. Doğradığım soğanları bir tabağa aktarıyorum. Mercimeklerimi kontrol edeceğim. Suyunu biraz çekmiş. Evet, onları da alabilirim. Dirilikleri duruyor ama bayağı bir fark etmiş. Ocağın altını kapatayım. Mercimeklerimin suyunu süzebilirim. Isıttığım tencereme zeytinyağımı ekliyorum ve soğanlarımı. Küçük küçük doğradığım soğanları. Soğanlarımı saydamlaşıncaya kadar hafif bir kavuracağım. Soğanlarım saydamlaştı. Şimdi bulgurumu ilave edebilirim. Yıkadığım ve sü-, e, süzdüğüm bulguru ilave ediyorum. Onları da bir karıştırayım. Mercimeği de ekliyorum.
Onları da bir karıştırıyorum. Ve sıra geldi yemeğin suyunu, tuzunu ilave etmeye. Sıcak su ekledim bu sefer. Tuzunu da ekliyorum. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Daha sonra üzerine sosunu hazırlayacağım. Sıra üzeri için hazırlayacağım soğanları doğramaya geldi. Bunları piyazlık yediğimiz şekilde ince ince doğruyorum. Doğramaya devam. Doğradığım soğanları şöyle bir tel tel ayıracağım. Bir sos tenceresine yağ ekliyorum, zeytinyağı bolca. Burada soğanlarımı kavuracağım. Üzerine hazırlayacağım soğanları. Soğanları şimdi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bolca soğan. Soğanlarımı burada iyice karamelize olana kadar kavuracağım arkadaşlar. Yan tarafta pilavım pişerken ben de soğanlarımı iyice burada karamelize olana kadar kavuracağım. Dostlar, soğanlarım küçüldü, karamelize olmaya başladı. Artık pul biberimi ilave edebilirim. Soğanların işi tamamdır. Ocağın altını kapatabilirim. Pilavımı da kontrol ediyorum. Evet, o da olmuş. Onun da altını kapatabilirim. Çok güzel. İkisi de aynı anda oldu. Pilavım dinlensin. Birazdan servis ederim. Sıra geldi yemeği servis etmeye. Ve tabii ki son dokunuş. Karamelize ettiğimiz soğanlar. Onları da şöyle üzerine bıraktık mı? Biraz. Harika. Dostlar, bir içeriğin, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer tarifi ve videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Bununla birlikte bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Tabii ki eğer hala abone değilseniz lütfen abone olun. Ayrıca bu yemeğe turşu da çok güzel eşlik eder. Yine bu tarifi ana yemeklerinizle pilav ekleyeceğiniz herhangi bir menünüze de çok kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Çünkü oldukça lezzetli ve sağlıklı bir tarif. Şimdi müsaadenizle ben bir tadına bakacağım. Gayet güzel, oldukça lezzetli olmuş. Bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda, bir dahaki tarifte görüşene dek kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.